Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birbirinden güzel oyuncaklar açıyoruz. Buradan Topi diye şöyle bir oyuncak yumurtalarımız var. Burada da kocaman dev bir yumurtamız ve burada köpüşümüz. Kinder Joy erkeklere özel. Burada da yumurta. Ve burada da LOL Surprise. İlk önce şu Topi'den başlamak istiyorum. Açalım. Ve ilk yumurtamızla başladık. Evet. Şunu şöyle çekelim. Soymaya başladım yumurtamızı. Çok güzel gözüküyor. İçinden ne tür oyuncak çıkacak çok merak ediyorum. <laughs> Arkadaşlar. Açtım. Wow. Çok değişik bir şey çıktı. Şöyle arkadaşlar. Ne yazıyor burada? Çöpler var. Galiba bize şu çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar şu nasıl yapılıyor ben bir bakayım. Diyor ki ilk önce bir şey varmış ve onu yapıştıracakmışız arkadaşlar. Galiba şunu. Yo, bunu başlamadan önce arkadaşlar başka bir şey yapacakmışız galiba. Şu altta ve arkadaşlar şunu çekeyim de görün. Arkadaşlar bu alta gelecek. Bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım ve geldim. Çok güzel bir şey. Ay. <laughs> Robot mu bu? Anlamadım. Şimdi de erkeklere özel Kinder Joy. Açacağım. Arkadaşlar bunu zor açıyorum biraz. Oy. Oy. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ben direkt şeyini açtım. Burada da çikolatası gördüğünüz gibi. Biliyoruz zaten, bu da kaşığım. Arkadaşlar burada da oyuncağı var. Anam! Arkadaşlar o kadar çok değişik bir şey çıktı ki bu size çıktı mı yorumlara yazın. Bu neymiş hemen bakmam lazım. Çok merak ediyorum çünkü.
Aa, benzinlik. Arkadaşlar bakın arkada da zaten gördüğünüz gibi. Ay arkadaşlar ne güzel. Aa, bu boya gibi bir şey. Evet arkadaşlar anladım. Şimdi arkadaşlar su alıyorsunuz, tamam mı? Suyu alıp bunu bandırıyorsunuz ve böyle bir renkler var. Kağıdınızı önüne alıp istediğiniz renkte şunu şöyle yapıp resim çiziyorsunuz ve bu harika bir şey. Bu peki nereye gelecek? Heh, şuraya gelecekmiş arkadaşlar. İnşallah doğru yere yapıştırıyorumdur. Evet arkadaşlar, o kadar çok beğendim ki yani güzel bir şey. Çikolatamızı da şuraya koyalım. Önüm açılsın bir arkadaşlar. Şöyle şunları şu köşeye alalım. Oyuncaklarım bunlar. Burada dursunlar. Ne açsak ne açsak arkadaş, şunları çekelim ki önümüzdeki oyuncakları daha iyi görelim. Dog köpek açalım. Dog köpek. Köpek köpek. Ay nereden açılıyor bu? <laughs> Arkadaş, ha buradan yandan açılıyormuş arkadaşlar. Ve bir tane sakızımız çıktı. Bir tane böyle dövmemiz, balinalı. O kadar güzel ki. Aa, arkadaşlar bana bu eskiden çıkmıştı. Şansa bak. Ay, açmamışım ki. Ah. <laughs> Açtım arkadaşlar. Bana eskiden çıkmıştı, ne güzel işte, iki tane kargam olmuş oldu. Burada da yapımını anlatıyor galiba. Aynen yapımını anlatıyor. Bunu arkadaşlar böyle böyle buraya ve şunu da arkadaşlar ben en iyisi bunu yapıp da geleyim. Evet arkadaşlar. Wow, kargamız. İki tane kargam oldu. Ne açalım? Bunu açalım. Dev. Arkadaşlar bu nerede? Şuradan arkadaşlar açamadım. Ha buldum buldum. Yeni arkadaşlar. Yumurtamı soyuyorum. <laughs> Şuraya koyalım. Daha sonra tabii ki de bunları toparlayacağım. Wow arkadaşlar. Bir tane lollipop. Evet. Çilekli lollipop. Çok severim. Wow. Wow arkadaşlar. Uçak ve çiçek. Bu da yine uçak ve yıldızımız ve birbirinden güzel güzel hamurlar. Sarı. Arkadaşlar her şey de benim elimden düşüyor. Sarı, mavi, yeşil ve kırmızı. Bakalım hanginiz en çok hangi rengi seviyor? Ve bunları yerine koyalım. Murat Bey hepsi <laughs> zor. Nasıl sığdırmışlar arkadaşlar bunları? <laughs> Yumurtamız burada kalsın. Ve yine bir topi açmak istiyorum. Çünkü topilere bayıldım. Oy. Oy. <laughs> Allah. Arkadaşlar. Heh. Bakalım, bakalım, bakalım. Ama arkadaşlar yüzük çıktı. Ana. <laughs> Şöyle görüyorsunuzdur. Şu yumurtamız sen bir çekil. Görüyorsunuz ki. Aa, bu anahtarlık galiba. Evet arkadaşlar, anahtarlık. Ve çok güzel bir anahtarlık, o belli arkadaşlar. Bu arılı, arılı mı bu? Aynen, ona benziyor. Arkadaşlar ben bunu en iyisi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Aa, şu arı deyince arı vız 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 arı vız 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 diye <laughs> şarkı aklıma geldi ve çok güzel yüzüm. Ama bu yüzüğe benzemiyor. <laughs> Ve Barbie. Barbie. Ah, yine buldum cırt cırt. Cırt cırt. Arkadaşlar ben buna cırt cırt diyorum. LOL Surprise'den hani böyle cırt diye. Arkadaşlar ben mor rengi seviyorum. Bunu öğrenmiş oldunuz. Wow, içi ballı ballı en sevdiğim renk de bu pembe balon. Ya bu ne böyle hamur. Mor renkli hamur. Arkadaşlar hamura doyulmuyor. Z harfinde bakalım kimlerin adı Z ile başlıyor.
Barbie böyle. Ve yapbozu mu bu? Evet. Buna benzer bir şey arkadaşlar. Heh. Oy. Açamadım birden. Çok, evet, yapboz arkadaşlar bu. Şöyle çok kolay bir yapboz. Şöyle arkadaşlar şunlar da. Ben biliyorum arkadaşlar bu yapbozları. Evet, şöyle bir şey ama siz bunu göremeyebilirsiniz. Size şöyle göstereyim. Böyle göstereyim. En iyisi. Ve bunları hemen buraya koyayım. Arkadaşlar her yer doldu taştı. Temizlenmesi gerekiyor. Ve lol surprise. Bunu bekliyorum arkadaşlar. Bunu açmayı bekliyordum. Arkadaşlar ne zor yapmışlar. Ha. Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar ne oldu şimdi bu? Arkadaşlar bunu nasıl açtık biz? Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi, Allah inanamazsınız ama ben bu lol bebeğe bayılıyorum gerçekten ve çok seviyorum. A C gibi bir şey yazıyordu <laughs> arkadaşlar. Okuyamadım, çıkardım. Hop. Ve hazır. Arkadaşlar böyle şeyler alacağım ve video çekeceğim. Boink, boink, boink. <laughs> Ve arkadaşlar böyle bir şey bu. Lol bebek kart ve taso diyor. Mesela orijinal lol bebek, orijinal lol tişört kazan. Hadi kazanıyorsunuz ve bunları kazanıyorsunuz. Şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Lol şeyini. Allah. Ve iki tane şey. Ve böyle bir şey. Lol surprise. Ben bunu da... Arkadaşlar işe bakın. Aynı zamanda evet. Hop, boink. Ve Snookly Bobby. Ve sakızımız. Ve burada da bitmiş oluyor. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Sizleri öpüyorum karşıdan. Bay bay.